Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top havuzundan son çıkan kazanır oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yanımda arkadaşlarım var. Gördüğünüz gibi e, iki tane arkadaşım Japonya'dan geldi. Yani arkadaşlarımın adlarını söyleyeceğim. Şu şekilde. Arkadaşlar buradaki arkadaşım Elosu. Buradaki arkadaşım da gerçi bu e, arkadaşlar neydi? Fransız'daydı. Bu da Japonya'daydı. Bu neydi? Hı. Bu da arkadaşlar Melis. Şimdi arkadaşlar e, hızlıca bence geçelim. Ay bence de. Ben hangi havuza girsem? Ben buraya gireceğim. Ben de buraya. E ben de buraya gireyim. Bana da bu taraf kaldı. Bu arada arkadaşlar yani şu an düşüncelerimizi alacağım. E şimdi o zaman hızlıca söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar benim düşüncem bence ben yüzde yüz kazanacağım. Çünkü çünkü yani niye? Ben kazanacağımdan eminim. Bence ben kazanacağım. Hayır, ben kazanacağım. E, hem de e, neydi? Ben bence dayanıklı bir kızım. O yüzden dayanırım. Hayır kankacığım, ben kazanacağım. Ay ne, siz onları bir geçin de ben kazanacağım. Çünkü yani ben o kadar Japonya'ya girmişim. Gitmişim. Konuşamadım. O yüzden ben kazanırım. Hayır, bence ben kazanırım. Ben Fransızca gittim. Hayır, ben kazanacağım. Üf, ben kazanırım. Kazanmayayım mı bilmiyorum ama kazanırım. Çünkü yani herkes yapamaz diye düşünüyorum. Ben aynen bu kadar benim <laughs> düşüncem. Tamam, o zaman başlayalım. Ee, bu arada top atmayalım artık birbirimize. Ay bence de atmayalım. Atma kanka. Neyse o zaman şimdi e, gelsin kutular. Evet, kutu mu ne artık ya. E, şunları alacaksınız. Yani istediğiniz bir tane bir şey seçeceksiniz. En çok güzel ne yaparsınız olur. Bir şey yapacaksınız karışık karışık. Ay ben pembeyi alayım. Her zaman yeşil. Ben ben yeşil alayım. Bana da pembe kaldı. Zaten de pembe seçecektim. Tamam. Ay, ben burayı koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada e, bir tane kağıt var. Böyle çizgili falan. Böyle çizgi ben şuraya koyacağım. O zaman başlayalım. Evet başlayalım başlayalım. Çok heyecanlıyım. Ben de.
Şöyle bir şeyler yapıyorum ama ben şöyle bir şey yaptım. Ben böyle yaptım. Eh. Şunu yapacağım ben, ıstakoz gibi bir şey. Bir şey diyeceğim. Ben bunu yaptım. Şunu mu yapsam? Şöyle kalsın benimkisi de. Bizimkiler bitti. Tamamdır. Şimdi alıyorum. Bu arada e, oylama yapacağız. Şöyle koyayım bakalım. Biz e, hangisi güzel diye bakıyoruz ve oylamamızı yapalım, sonra da getiririz. İlk baş bir de kutular getireceğim. E, yemek. Aynen, şimdi bu yemekleri alabilirsiniz. Hangisini seçiyorsunuz? Böyle ben ilk baş şunu seçeceğim. Biraz değişik geldi değil mi? Tamam, siz hangisini seçiyorsunuz? Ben şöyle alayım. Zaten karışık. Şunları ben bir bakayım. Ay, inşallah bana düşündüğüm şeyler gelmiştir. Ay, asıl bana geldi kesinlikle. İnanmıyorum ya. Ben buna mı doyacağım? Galiba. <laughs> Ay kanka ya, bence bu sefer sen kazanamayacaksın. <laughs> Hayır ya, kazanırım ya. Şş. Bu ne? Ama güzel bir şey var. O da böyle tatlı var bende. Hem de e, en sevdiğim içecekten var. Üf. Ama şimdi biz açıyoruz. Evet, açın bakalım. Ben çok mutluyum. Şimdi ben bunu bir kenara alayım. Tamam, ben de açıyorum. E, bu ne? Kanka e, iki tane çikolata var işte sende. Para çikolatası. Bir de ay, bubble tea var. Ya inanmıyorum. Neyse kalsın. Şu kenara koyayım. Geç şuraya, benim yerimde kalabilir. Top havuzumda kalabilirsin. E o zaman ben açayım artık. Aa, bende çok güzel şeyler var. Ya. Bir tane Ice mi neydi bu? Ice herhalde. Bir tane de şöyle jelibon var. Bunlar Japonya'dandı. Ay, Japonya yiyeceklerim. <laughs> Burada benim. Şimdi ben açıyorum. Kanka o ne? <laughs> Ee, İnanmıyorum ya. Ya ben çıkacağım ya. Resmen brokoli ve süt geldi. Ya üf. <laughs> Çok komik. Aha. Ama yani ben bir şey olmaz bence, bir şey olmaz. Yok, bir şey olur bence. Yok ya, bir şey olmaz ya. <laughs> Şimdi o zaman yemeklerimizi artık yiyelim bence de. Hmm, ben ilk baş şu tatlımdan başlayayım. Zaten ikisi de aynı bir şey yani, içecek ya. Hop. <laughs> Çok güzel benimkisi. Kanka diyor diye atmasaydın ha. Ay şimdi ben yiyeceğim. Ay çok güzel ya. Bence benimkisi de güzel yani. Açayım. Birazcık daha açayım. Hı. Şimdi ben şunu da açayım. Hı. Çok güzel. Bu kalsın yani. İçeceği içerim ben ara sıra. Ay ben, ben de yani bitmesin hızlıca. Gerçi e, yemek turu bitsin. Çünkü bazı eşyalarımızı falan da yapacağız. Aynen. E, ben de yiyeyim o zaman. Bu, bu neydi ya? Unuttum yine. Ben de alıyorum. Gel, galiba soğuk kahve. Aynen. Köpüklü soğuk kahve. Ha tamam. İçeyim ben. Hı hı. Kanka bitirdin hızlıca lüp diye. Ama kanka ne yapayım, çok güzel. Japonya'nın şeyle işte. Ay ben sütüm var. Ben hızlıca yiyeceğim ya bunları. Ay midem bulandı ya. Brokoli neymiş? İç şundan. Üf ya. <laughs> Ya kanka kutuyu sen seçtin. Hayır, bana en son kaldı. Gerçi doğru. Evet, şansımıza. Benim şeyim bitti bu arada. Üf. Neyse ki süt güzel. Aynen süt güzel. Tamam ben bitirdim. Ben zaten bitirdim. Ben de içeyim. Koydum. Kapatalım ve artık bitti yani. Evet. Tamamdır. Sonuçlara baktım ve siz de galiba yemeklerinizi yediniz. Evet yedik. Yedik. Her zamanki gibi yedik. Evet. Şimdi bunların sonuçlarında bu yeşiller falan elendi. Bu X kalıyor. Ama en çok bu yaratıcı değildi. Bu çok yaratıcı olduğu için bu kazandı. Ördekli de ele sunumumuzdu. Ay. <laughs> Ben kazanırım. Oradaki burada kalsın. Ya da kalsın. Tamamdır. Elosu sadece kazanmış bulunmakta. <laughs> Hiçbir şey kazanmıyormuş muyduk yani? Evet, kazanmıyorduk. Kazanmıyordunuz aynen, evet kazanmıyorduk. Ya cidden mi ya? İnanmıyorum. Boşu boşuna yapmışım. Şimdi yeni paketleriniz geliyor. Hazırsanız. Ay. Hazırız. Tamam. Şimdi hangi paketlerden seçmek isterseniz bu arada e, ben şöyle karıştırayım yani. Hangisi çıkacağı belli olmasın. Tamamdır. Şimdi seçebilirsiniz. Ben bunu alıyorum. E, ben bunu alayım. Bu sefer Lia seçsin. Düf, tamam. Ben bunu alayım. Tamam. Şimdi açıyorum. <gasps> Bana tablet çıktı. Arkadaşlar bu arada e, ben hiçbir şekilde hile yapmıyorum. Karışmıştı. Ay tablet çıktı. Üf ya. Ya biz ne iyi çıkmıyor valla, ama en şanssız olanı benim. Aynen doğru. Evet, şükür etmemiz gerekiyor. Açıyorum, ben de açıyorum <laughs> direkt hemen. Bu arada bana koku çıktı. Ne alaka? <laughs> Bana da mum çıktı ya. Bana yastık çıktı. Bakın ben burada uyurum. Hı, çok güzel. Uyuyacağım hatta. Bu arada bu çöp şurada kalsın. Ben de şu mumu yakayım ya. Bekleyeyim şöyle. Muma bakayım. Tamam, ben de uyuyacağım. Kızlar hiçbir şey demeyin. Ben uyuyacağım. Görüşürüz. Üf, ben de bunu ne yapacağım ya? Neyse, kokuyor. Hem de çok güzel kokuyor ya. Çok beğendim. Ay çok güzel, ben de bunu koklayacağım. Ay ben de mumu izliyorum ya ama güzel. Yani ben beğendim. Çok güzel ya, izliyorum. Bu arada kızlar ben de bir Japonya'ya giderim herhalde, Fransa'da falan. He kanka gidersin. İnşallah gidersin. Bu arada ben de giderim. Ay, çok güzel. Ay, çok güzel kokuyor ya. İki saatten beri bunu mu koklayacağım? Ay neyse. Artık ben kenara koyuyorum. Hmm. Tamam ben oynuyorum.
Hmm. Dil falan öğreniyorum kankacığım. Ben bütün dilleri öğreneyim de siz görün görün. Tamamdır. Ben bu kadar bakabilirim. Yeter. Şimdi arkadaşlar yeni kutular gelir. Gelsin yani. Tamam. Yeni kutuları getiriyorum. E, bu arada bunlar kalsın. Aynen bunlar sizin zaten. Şunu alayım ben. Tamamdır. Şimdi seçebilirsiniz. Hadi yine ilk baş sizden. E canım. Ya bakın. Arkadaşlar benim yeni yeni ilk burada burayı seçtiğim için tabii çok şanslıyımdır. Neyse hadi seçiyorum. Karıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar bir kere ben pembeyi seçmem. Pembe zaten üstüm. Şunu seçiyorum. Üf ya ışık çıktı. Ne alaka şimdi ışık? Üf ya ama ben anladım taktiği. <laughs> Anlamışsınızdır siz Ece Hanım. <laughs> Anladım. Arkadaşlar bu arada size de ben sessizce söyleyeceğim. Arkadaşlar bu ışığı tutacağım ve onların gözlerini acıtacağım. Bu kadar da. <laughs> Şimdi siz seçin bakalım. Ben mavi alacağım. Tamam. Şöyle bunu da vereyim. Bunu seçtim bu arada. Ben seçtim. Yok yok bir şey olmaz. <laughs> Kankişler. Şimdi ben mi kazanacağım siz mi? Tabii ki de biz. Bu da koyuluyor tabii tabii. Neyse kalsın. Bakalım. Işık çıktı bana. Bana bana kitap çıktı. Tamam çok iyi. Çok güzel. Aldım. Böyle şuraya koyalım istersek. Paketli şuraya koyalım. Aynen. Gerçi şu yere koyabiliriz. Aynen yere koyalım. <laughs> Ee, aç bakalım. Melisa tamam. Ay Melis. Yo Melisa tövbe. Ay arkadaşlar karıştırdım. Melis. Melis değil Melisa. Ay. Siz gittiniz tamam. Şimdi ne yapacağımı biliyorsunuz. Söyledim zaten. Köpek çıktı. Ay, çok güzel. Sevdim. Bekle size atıyorum şu an köpek. Ya kanka atma bana ya. Nasıl söndüm ya?
Çok güzel bu kitabın bilgilerim. Ya kanka bak atma. Atacağım. Hızlı atıyorum. Bak kanka ya hepsini bana atıyorsun. Bak şimdi gününü görürsün ha. Birazdan göstereceğim zaten. Tamam ya bekle birazcık eğlendim yani. Şimdi e, kalsın ben birazcık daha oynarım. Şu elimde kalsın. Yok kalsın ben muma bakacağım birazcık daha. Lia, Lia hadi uyan. Hmm, ne oluyor ya? Ne oluyor? Melisa. Ya paket geldi, kutu geldi ama sen hala uyuyorsun. Hadi aç, çok şaşırtacaksın. Ne? Hayır, ben bir de yanındayım. Lia. <laughs> Bana atmayacaksın değil mi? Bu ne? Ee, o tabanca. Tabanca eyvah. Ay nane yedik şimdi biz. Ay vallahi ben çıkarım. Ben de çıkarım. Kitabım falan var. Ben doğal yapıyordum. Doğal doğal konuşuyordum işte şu kitapla. Ay ben de doğaldım. Ben birazcık elektronikler vardı yani bende. Tamam. Şimdi siz bittiniz. Hayır bak Lia yapma. Lia yapma. Eyvah. Bana atıyor. <laughs> Ay bana atma. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ya Lia atma bana. Atma. Ya Lia ya. Ya ben dayanamayacağım. Yok dayanacağım. Git Lia. Bak ben de sana köpük atarım. Ne oldu? Ay Lia'cığım ben de sana köpük atayım. Hı. Çok güzel oldu değil mi? Al sana. Al köpükleri. Hayır. Ya ben duramıyorum ya. Ben çıkacağım. <laughs> Ben gidiyorum ya. Vallahi gidiyorum. Ne varmış ben de bekleyeyim bari onları. Çıktı ama ya yazık ettiniz çocuğa. Tövbe tövbe. Ama iyi oldu. Sonuçta bir oyun yani ne olacak? Şimdi. Ay bana vurmayacaksın değil mi canım? Hayır vurmayacağım. Ben Ece'ye vuracağım. Hayır kanka bak olmaz. Olmaz.
Olur kanka. Bal gibi de olur. Ya su yetişmiyor. Liya Hanım onu almak zorundayım. Niye? E, çünkü siz kullandığınız bir kişiyi elemiş bulunmaktasınız. Ha, doğru gerçi. Kanka ne oldu, alındı mı? <laughs> Onu vurmayacaksın kankacığım. Eyvallah ama ben burada düzgünce takılacağım. Tamam, bana hiçbir şey yapmayın. He kanka he. Aa, bir şey diyeceğim. Bu arada e, ben size bir şey demek istiyorum. Bu şeyler. Yani bu ilk şey bir kişi daha birisini yenecek, vuracak yani. Ne yaparsa yapsın yani. Bir kişi daha yapacak ve en çok hangisi daha iyi elediyse o olacak. Yani en çok ilk baş kim elediyse. Ama ilk baş elediği için bunu alıyor. Yo, hangisini alacaksın? Ben şu köpüğü alayım. Tamam, al bakalım. He tamam. Ee, şimdi ben bunu koyuyorum. Hadi bay. Şimdi kime eleyeceksin? Hiç kimse ya, ne yapacağım ben bunda? Ya tövbe tövbe, ben ne yapacağım ya? Üf. Burada verme hakkınız da var birisine. Tamam, ben de en yakın arkadaşıma Ece'ye veririm. Teşekkürler kanka. Açıyorum kanka, tut. üç, iki, bir. Attım. <laughs> Tamam, tuttum. Şimdi şu baloncuk. Kanka balonlar geliyor mu? Kanka ama ben senin en yakın arkadaşınım ama vurma ya. Kanka sen vermeyecektin. Bu bir yarışma hem de. Neyse ben şimdi sana atayım canım benim. Gelsin sana. Bak çok güzel oluyor hem de. Sen de güzel zaten baloncuğu seversin yani. Ay ne çıktı baloncuktan? Kanka bak yapma. Yapacağım yapacağım. Bal gibi de yapacağım. Kanka ya ben çıkıyorum. Ay vallahi bir de gitti. Halledeceğiz. Burada kankacığım sen kaldın en sona. Hayır kanka bak olmaz. Ben de geliyorum kankacığım.
Elif sen de mi geldin? Ay Elif diyorum Lia. Evet ben de geldim. İkide bir köpek atıyor. Nasıl aldın? Hmm, ben e, en çok kullan neydi? İlk başta seni yendiğim için e, elediğim için yani o yüzden onu verdiler. O su tabancasını alıp. Ha. Anlat sen bana anlat. Tamam. Ya bak kanka diyorum. Yapmayacaksın değil mi? Kanka hem de bu kullanılmayacak ki. He doğru tamam. Çok iyi masum masum takılalım. Evet. Kesinlikle takılacağız. Tamam şunu yapayım. Yani şöyle bir şeyler falan yapayım. Ama kankacığım şimdi ben seni eleyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde ışık var. Ve ışıkla arkadaşımı eleyeceğim. Yani el suyu. Kanka bak yapma. Kanka benim gözlerim. Gözlerime ne oluyor? Gözlerim büyüdü. Kanka hadi. Ya kanka bak resmen beni de çıkarttın. Bak sinirimi bozuyorsun. Ya üf ya ben de çıktım. Evet kankacığım sen çıktın. Üf bak sinirimi bozdun. Ben de gidiyorum ya. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadar sonuna ermiştir. Hmm. Ece Hanım siz kazandınız. Şimdi paranızı alabilirsiniz. Kanka parayı alıyor. Kanka sen de mi kazandın onu senin ben. Ya ne güzel Ece'yi yenecektik ya. Ay vallahi ya. Şimdi ben öteki turda arkadaşımla birlikte olmam direkt ben onu ben yeneceğim. Ben de yenerim ben de. Hmm, siz bana bırakın. Ay en son sen neden? Ay ilk baş sen elendin Melisa. Ne konuşuyorsun? Ya ne yapayım ya? Neyse biz şu büyük ağaçta mı konuşacak? Aynen bence de. Ben buraya oturamıyorum. Boyum yetmiyor. Neyse şurada konuşalım, ben buradayım. Aynen bak benim bakın ben buradayım. Ya nasıl tutunamıyorum ya? Neyse biz şurada bir konuşalım yani. Aynen ben de şöyle. Tamam ben de ayakta olayım. Yok canım ben daha çok oturdum. Sen otur. Tamam. Bak ben burada konuşayım. Tamam konuşalım. Ama biraz daha aşağı in. Tamam. Hadi konuşalım biz de. Ben sinirimi bozacaklar ha. <laughs> Acı kazandım. Kankacığım para ödülünü mü alıyorsun?
Evet kankam. Nerede param? Şu şekilde burada. Evet arkadaşlar ben şu an bin dolar kazandım. Ay bin dolar kazandım. Tabii ki de arkadaşlar benden ne bekliyordunuz? Bu arada bin dolar mıydı? Bir sayayım. Ben size söyleyeyim direkt ben. on bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin dolar. Arkadaşlar beş bin dolar kazanmışım. Ne? beş bin dolar mı kazanacaktık cidden? Evet. Cidden mi? Evet kankacığım ben size demiştim ya. Ama ben onu beş bin sanmıştım. Ben de. Ya inanmıyorum ya. Kanka sen zenginsin, bir kısmını bana bize versin. Hayır kankacığım veremem. Tabii ki de ben kazandım. Hadi vereyim vereyim. Zaten. Vereyim mi? Vereyim vereyim. Arkadaşlarım sızdı bu arada. <laughs> Vereyim ben size. Bir, bir yani bin dolar bin dolar vereceğim. Ama eşit olmadı. O yüzden iki bin dolar da bende olsun yani. Hadi bir görüşürüz canlarım, arkadaşlarım. Neyse hadi beraber gidelim. Evet. Hadi gidelim. Ay vallahi gidelim ya. E, bu kadarmış artık. Şuraları ben de toparlayayım artık.